Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta Spoofer yapıyoruz. Bu HWID Spoofer'ı sizler de deneyimlemek istiyorsanız arkadaşlar vakit kaybetmeden videoyu sonuna kadar izleyin. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmında sizlere vereceğim unix chess nokta com web sitesine gidiyorsunuz. Girdikten sonra ürünlerimiz kısmından, e, dilediğiniz ürüne bakabilirsiniz buradan. E, biz HWID Spoofer kullanacağımız için şu anda HWID Spoofer seçiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar bu sayfadan aşağı indiğimiz zaman, e, göreceğiz. Şu şekilde algılanmamış kalıcı spoofer, işte bilmem ne, bakın burada oyunlar vesaire yazıyor. Hangi oyunlarda çalıştığı, işte hatalar filan. Şu şekilde paketlere buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda üç tane paket bulunuyor. Bu paketlerden bronz, silver ve gold paket bulunuyor arkadaşlar. Şimdi bu paketlerin farklarını anlatayım. Gold paket alırsanız, e, kalıcı bir şekilde ne zaman isterseniz, e, bir yıl sonra da spoof kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu da demek oluyor ki yani sürekli hile açan biriyseniz ve sürekli banlanan biriyseniz oyunlardan bu gold paket tamamen size göre uygun bir paket diyebilirim. Onun dışında sadece Valorant'tan banlıysanız ve Valorant'ta, e, dört ay banlıysanız arkadaşlar bu paketi tercih edebilirsiniz. üç aylık yazıyor burada fakat, e, bir ayda hediye olarak ediliyor. Toplam dört aylık bir paket, e, almış oluyorsunuz Silver paketi seçerseniz arkadaşlar. E, burada bronz paket bulunuyor. Bronz pakette, e, güvenmeyen arkadaşlar, denemek isteyen arkadaşlar, banım kalkıyor mu görmek istiyorum, bunu denemek istiyorum diyen arkadaşlar bronz paketi tercih ediyor. Bir ay boyunca istediğiniz kadar kalıcı spoof atabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir ay sonunda, e, süreniz bittiği zaman, e, paketiniz bittiği zaman tekrardan ban yemiyorsunuz arkadaşlar bu pakette. Eğer hile açmazsanız, bakın, e, bir ay sonunda hile açıp ban yemezseniz, e, üyeliğinizi yenilemenize gerek kalmaz. Hani bansız bir şekilde, kalıcı bir şekilde oyuna girmeye devam edebilirsiniz. Şimdi ben de, e, gold paket olduğu için sizlere gold paketi göstereceğim. Satın al diyoruz buradan. Zaten burada da görebilirsiniz, size özel build oluşturuyor. Yani sadece sizde spoofer varmış gibi gözüküyor. Yani kişiye özel oluşturuluyor bu program. Otomatik uzaktan güncelleme sistemi bulunuyor. Sınırsız destek alabiliyorsunuz arkadaşlar tüm paketlerde. Tüm sü-, sürümleri de destekliyor. Satın al dedikten sonra paketinizi, alacağınız paketi buradan arkadaşlar özel kurulum diye bir seçenek de bulunuyor. Bunu tiklerseniz eğer bilgisayarınıza uzak bağlantıyla spoofer'ı sizin yerinize kuruyorlar ve gerekli işlemleri sizlere gösteriyorlar arkadaşlar. Ee, onun dışında tiklemezseniz de yani kullanım kılavuzu ve kurulum videosu da oluyor. Sizlere gönderiyorlar tabii ki de, sizler de ona göre yapabiliyorsunuz. Satın al diyorsunuz. Sonrasında buraya bilgilerinizi giriyorsunuz. Bilgilerinizi girerken arkadaşlar e-posta adresinizi kesinlikle doğru giriyorsunuz. Aksi halde hani dediğim gibi başka bir adrese, başka bir e-postaya, e, program ulaşabilir. Buraya kesinlikle doğru giriyorsunuz. E, aksi halde hani ulaşmaz program size. Ulaşmazsa da hani buraya gelip buradan destek alabilirsiniz.
Ee, şu anda çevrim dışı fakat hani aktif olduğunda buraya bilgilerinizi girerek veya bilgilerinizi girmeden, girmeden direkt merhaba yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Aktif olduğu saatlerde bir, öğlen birde falan açık oluyor. Şu anda on iki saat, ondan açık değil. Şöyle e, bilgilerinizi girdikten sonra ödeme geç diyorsunuz ve ödemenizi yapıyorsunuz. E, program oluşturulup mailinize gönderiliyor. Mailinize gönderildi arkadaşlar. Programı kuruyorsunuz. Bakın şu şekilde bir dosya geliyor. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle açıldı. Gördüğünüz gibi Unix Chess Loader versiyon iki nokta bir sürekli güncelleme alıyor. Şu anda iki nokta bir sürümünde arkadaşlar. Ee, buraya girmeniz gereken e-mail kısmına arkadaşlar satın alım yaptığınız maili giriyorsunuz. Şöyle ben bu mail üzerinden satın alım yaptım. Ve key kısmına da arkadaşlar e, mailden verdikleri key'i giriyorsunuz buraya da. Şöyle giriş yapıyorum. Remember me'yi tiklersem de tekrardan bu bilgileri girmeme gerek kalmayacak her seferinde ama ben tiklemeyeceğim, gerek yok. Login diyoruz. Giriş başarılı dedi. Login successful dedi. Tamam diyoruz. Böyle bir cheat loader alanı, yani hile yükleyicisi alanı geldi arkadaşlar. Buradan basıyoruz. E, hileleri görebilirsiniz buradan dostlarım. Ben de şu anda H W I D Spoofer alanı olduğu için çarpı olarak gözükmüyor ve permanent şeklinde gözüküyor. Yani gold paket aldığımı buradan anlayabiliyorum. Ee, burada da çarpı gözüküyor, diğer hileler. Kullanamıyorum arkadaşlar. Bunları seçip load dediğimde çalışmaz. H W I D Spoofer'ı seçiyorum. Sonrasında load diyorum ve burada bir şey yüklüyor. E, hilenin şu anda yükleme, yüklenilmesini bekliyoruz. Evet, yükleme başarılı. Tamam diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spoofer ekranımıza geldik. Ee, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayarımın serial numaraları bulunuyor. Disk drive numaram, e, BIOS numaram, network numaram ve other numaramı görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere banlı olduğumu şöyle göstereyim. Valorant'a giriyorum. Banlı olduğumun ispatını sizlere göstereceğim. Aynı zamanda şu anda e, bu ekranda da arkadaşlar bilgisayar banımın olduğuna dair bir ekran görüntüsü göreceksiniz. Evet. Şu şekilde gördüğünüz gibi kalıcı uzaklaştırma almışım. Bu oyuna erişim askıya alındı diyor. Gördüğünüz gibi oyuna giriş yapamıyorum arkadaşlar. Oturumu kapat diyerek çıkışımı sağladım. Burada arkadaşlar şimdi e, Spoofer ekranında yapmamız gereken e, burada permanent seçeneğini tıklıyoruz. Eğer Valorant için yapacaksak permanent seçeneğimizi tıklıyoruz kesinlikle. Sonrasında spoof butonuna basacağız. Ondan önce buradaki serialleri yedeklemek istiyorsanız, yani bilgisayarınızın eski donanım I D'lerini yedeklemek istiyorsanız bunu da tıklayabilirsiniz. Ee, yapmasanız da olur, yapsanız da ol-, e, iyi olur. Size göre, kafanıza göre yapabilirsiniz. Ben daha önceden seriallerimi yedeklediğim için tekrar basmayacağım. Şimdi buradan spoof diyorum arkadaşlar. bir iki saniye bekliyoruz burada. Bizi yükleme ekranına atacak.
Şöyle, evet, gördüğünüz gibi HWID Spoofing ekranındayız arkadaşlar. Burada lütfen bekleyin diyor. Burada biraz bekliyoruz. Sonrasında evet, gördüğünüz gibi, e, Spoofer başarılı bir şekilde işlemleri gerçekleştirdi ve buradaki seriallerimizin, e, I D'leri değişti gördüğünüz gibi. Videoyu geriye sararak görebilirsiniz değiştiğini ve yeşile döndü. Tamam diyoruz. Burada, e, bilgisayarınızı lütfen, lütfen yeniden başlatın diye bir yazı uyarı geldi bize. Permanent'ı tiklediğim için. Permanent'ı tiklemeseydim böyle bir uyarı gelmeyecekti. Normal hani, e, Valorant dışındaki bu oyunlarda yapmak istiyorsam Permanent'ı tiklememe gerek yok arkadaşlar. E, işlemler bu kadar. Şimdi, e, bilgisayarı yeniden başlatacağım. Geleceğim. Beraber deneyeceğiz. Yeni hesapta, e, aldığım bir hesapta deneyeceğim. Şu şekilde bilgisayarı yeniden başlatıp gelelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarı yeniden başlattım. Şimdi Valorant'a gireceğim. Şu şekilde Valorant'ı açıyorum. E, Spoofer'ımızı yaptık en son, gördünüz sizler de. Şöyle bilgilerimi giriyorum. E, yeni hesap bilgileri giriyorsunuz. Eski banlı hesabınızın banı açılmaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle bilgilerimi girdim. Giriş yap diyorum. Şu şekilde oyna diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi hesabıma giriş yaptım. Ee, ve hani herhangi bir şekilde banlanmadık. Şöyle ki sizlere göstermek amaçlı bir poligon. Şöyle poligona giriş yapıyorum arkadaşlar. Herhangi bir yasağım olmadığını sizler de buradan anlayabilirsiniz. Ee, P C banımızı rahatlıkla kaldırabiliyoruz bu spoofer sayesinde. Sizlere de öneriyorum. Ee, kullanın. Hani herhangi bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Zaten hani sorun yaşarsanız da canlı destek sizlere destek sağlıyor bu konuda. Sorun yaşarsanız vesaire. Öyle bekliyoruz poligona girmeyi. Evet. Poligondayız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna giriş sağlayabildik. Hani herhangi bir şekilde ban yemedik. Bugün de arkadaşlar on yedi Nisan falan herhalde olması lazım. Güncel tarih on altı Nisan'mış arkadaşlar. Oyuna girişimizi yapabildik. Herhangi bir val yüz elli iki, val beş hatası almadık. Ee, hani zaten benim kanalı, benim kanalımı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Ee, birçok kez girdim. Banı kaldırdık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.